Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta 11.000 kupa yoluna doğru gitmeye çalışıyoruz. 11.000. Önce bir çift oynayalım. Sonra tek hesaplaşmalara falan gireriz. Hem ben görev de yapmak istiyorum. Sprout'un bir görevi var. Çifte de bir görev var. Çift hesaplaşma. Colette. Şimdi 11.000 kupa olduğumuzda bunun videosunu da çekeceğim. Buraya kırdım ki. Onun içinde kaldı. Bir dakika. Alamayız biz de. Alsak çok iyi olacaktı. İkimiz de yediliyiz ve ben de bu maçta neredeyse bütün karakterler var. Bir yok. Ne bilmem kim yok. Big Nani. Ben senin kankanım. Hayır, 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 hayır. Öldük ya. Tüh. Eksi 3 aldık. Olsun. Artı almışız. Artı 3. Bakalım bunların görevi. Çift hesaplaşmada 24 adam 500. Bu Sprout'un görevi 3 maç Ankara. Tamam, biz bir tek hesaplaşmadaki görevimizi yapalım. Sprout'ta var. İkisinde de 3 maçı full kazanmamız lazım. En az 4, en fazla 4 ama biz birinci lig istiyoruz. Colette var. Evet, ben bunu aldığımda zaten bin bin vuracağım için. Hadi bir atış daha. Bam. Oo, ben yüksek kupayım diye bunlara olacak mıydı hocam ya? Şu Nani Surge'ü öldüremem belki ama şöyle de her türlü öldürürüm. Oy, biraz biri. Hadi bir kişi daha olsun ben haricinde. Adam geldi an kapayacağım. Herkes güçlü. Ha, ne oldu? Bismillahirrahmanirrahim. Bir De bir ölse. Çok iyi oldu be. Aa, şimdi ölebiliriz. Her türlü bir. Şimdi. Hayır, öldüm. Tek yedim bir de. Şimdi 20'ye geleceğiz. 20'ye geleceğiz ve mega kutu. Şimdi buraya gelip bir dakika. Bu görevi tamamlamam yeter. Benim için bitti gitti. Sadece bir tane görev. Bu görev. Full 4'e girmem lazım. İki maç çıktı. İlk 4 bana yeter, iki maç.
Job done. Have a nice day.
İlk iki şu Piper'ı öldürürüm ben ya. İlk iki maç kazanmam lazım benim. Ama şu Piper'a da gıcık oldum ha. King Morgan. O ne be? Anne be. Oh wow wow. At hocam. Bak. Şşş. Adamı. Ne oldu? Ben böyle proyumdur işte. Attım şuraya, sekti, adama çarptı. Aynı Allah'ım neydi günahım. Öyle oldu. İlk üçe girmişim ve adamın Brawl Pass'i etkin. Ve sen de öldün. Ben üçe mi girdim şu anda? Abi beni öldür ya. Beni öldür oğlum. Ben üçe girip bir kupa mı lan? Oo, wow. Hayır. Sadece bu maç. Bu maçta da girdim mi tamamdır. Tamamdır.
Nature.
Oğlum karakter çıkar ya. Taktik uygulayacağım, karakter çıksın. Bir tane buna. Bir tane daha. Hayır bak buna. Tam ortanızda bir tane. Taktiği <laughs> Çok iyi taktik. Herhangi bir tehlikeye karşı hazırlıklı olmalıyım. Burada bir tane Colette görüyorum. Colette! Her türlü öldün diyeceğim, adam ölmüyor vallahi. Billahi. Öldük. Ya adam beni vurdu. Bırak saldı ama öldük ya sonradan. Tekrar oynayacağım. İlk dörde girmeden çıkmıyorum. Ha, hadi bakalım. İlk dört. İlk dörde gireceğim. Sandy var. Bende de var. Uykucu da var. Şuralardasın. Senin yerini biliyorum. Hayır. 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 Öldük. Eksi yedik. Çık. Bu sefer çıkacağım.
I like trees.
Artı bir altı. Artı bir. Yeah. Artı bir nasıl aldım ben?
Hello.
Oraya attım, tık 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 olacak. Bak. Allah Allah, ben şuraya atmak istemiştim. Hayır, yapamayacağım. Olmak istemiyorum. Ben bu hayatı çok seviyorum. Hayır, olmayacağım. Ben bu hayatı çok seviyorum. Hayır, olmayacağım ben. Ben bu hayatı çok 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 seviyorum. Hayır, hayır, bak onlardan biri ben değilim ama ya. Biri ben değilim o işte ya. Biri ben değilim ya.
Hello.
Buradan artı 9 kupa almadım. Şimdi hiç ona bulaşmayayım diyorum da. Bak kırıyorum senin içindeydi bile. Çok geç. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. An korkmuyorum be. Adam bir kupaya şey yaklaştı zaten. Yani şimdi korkabilirim.
Fertilizing.
Yeah, yes, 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 Clay. Yes, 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 Clay. Yes, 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 Clay. Bak sadece 3 kişi. 3 kişi. Aslında ben şu anda öleceğim yani. Ama Jacky var. Jacky'cim bak bir kişi ölecek sonra ne yapıyorsan yap bana. Ne? Ne istersen. Bu videoda onu yapacağım inşallah. Allah'ım bir kişi ölsün hadi ben haricinde. Tara var, Jacky var. Jacky öl oğlum. Jacky ölürsün sen artık. Tara sen de ama ben değil. İşte ben değilim. Ben değilim. Bu video bir 12 dakika sürecek yani. Sadece bir maç ve Sprout'la kazanmam lazım. Sadece bir maç. Sadece. Bir tane maç. Sprout'la kazanmam lazım. Adam öldürmek umurumda değil. Gelin arkadaşım King. Bot bilmem kaç. Yok bot 1000 olsun yine de umurumda değil be. Bot 1000 1000. İkisini de ben öldürdüm bu arada. Ay internet çekmiyor. Hayır. Hı. Yeah! Max ultisini boşa kullandı. Tam oldu. Yes, yes, Max. Hayır. Sprout aksisini attım ama kazandık, kazandık. Kazandık, kazandık. Ne? Taraftasınız haberim var. Taraftasınız haberim var. Boştum. Pas versene hocam. Hocam pas verseydin ya orada. Boş ver oğlum ya. Ben gol atacağım zaten. Sen de full seviyede yaptın ha. Şimdi ben de artık o taktiği deniyorum. Dükkana giriyorum. Buraya Landi yazıyorum. Landi.
Ve buradan Mega'yı açıyorum. 6 yazdı. <gasps> Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bakmak istemiyorum. Aa, oo, yıldız gücü. Bay bay arkadaşlar.